Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'a yapılan silahlı saldırıyla ilgili açıklama yaptı. Davutoğlu, ülkedeki olumlu olumsuz her gelişmeden sorumlu kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Açıklama bekliyoruz dedi. Davutoğlu'nun açıklamalarından satır başları şu şekilde. Türkiye'nin en tanınmış siyasetçilerinden birine FETÖ konusunda en kapsamlı siyasetçiye saldırı olmuşsa biz buna siyasi terör deriz. Ülkedeki olumlu olumsuz her gelişmeden sorumlu kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Kendisinden açık ve net açıklama bekliyoruz. Silahlı saldırıyla ilgili bugün açıklama bekliyoruz. Kamera kayıtları nerede? Hiçbir mazeret kabul etmiyoruz. Saldırıda piyon olarak kullananlara sesleniyoruz. Çıktığımız yoldan geri adım atacağımızı düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Milletin kaderi, geleceği için her türlü mücadeleyi vermiş bir kadroyuz. Bu kadro yolundan dönmeyecektir. Ankara'da siyasi teröre kalkışanlara karşı duracağız. Yolumuz kamu düzeni, daha çok demokrasi, daha refahtır. Ben de Mardin Midyat programımı değiştirerek Ankara'ya gideceğim. Sayın Özdağ'ı ziyaret edeceğim. Davutoğlu daha sonra kişisel Twitter hesabından yaptığı paylaşımla Yeni Çağ gazetesi yazarı Orhan Uğuroğlu'nun da saldırıya uğramasına sert tepki göstererek korkmuyoruz dedi. Davutoğlu'nun paylaşımı şu şekilde. Selçuk Özdağ, Orhan Uğuroğlu. Sırada kim var? Vatandaşının can emniyetini sağlayamayan iktidarı görevde kalamaz. Yetkilerinizi mafyaya mı devrettiniz? Mardin seyahatimi yarıda keserek parti başkanlık kurulumuzu olağanüstü toplamak üzere Ankara'ya dönüyorum. Korkmuyoruz.